Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Steam cüzdan kodu almayı göstereceğim arkadaşlar, ücretsiz. Arkadaşlar ilk olarak Trendyol indireceksiniz. Trendyol indirdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Bakalım. Bakın arkadaşlar, altta sağ altta hesabım bölümü var. Oraya basıyoruz. Bakın orada Trendyol cüzdanım var. Oraya basıyoruz. Bakın arkadaşlar, 10 TL ücretsiz verilmiş. TL ile şimdi Steam cüzdan kodu alacağız. Arkadaşlar buraya Steam yazalım direkt. Bakın arkadaşlar. Direkt 9 lira. Direkt buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Steam cüzdan kodunuz bir saat içinde e-mailinize yani veya SMS olarak telefonunuza gelecek. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.